Herkese merhabalar. Sıralı maçtayım. Solo girdim. Birazcık erken açtım videoyu. Ee, şu an banlanması gereken piklerden falan bahsedeceğim.
Your team is banning.
Solo maçlar için en azından. Aleykümselam. Sana da kardeş. Change'i banla adamsın. Ee, şunu da banlar mısın? Bu da çıksın bir arada. Şu an güçlü pikleri size söyleyeyim. Ona göre hani oynayıp oynamamanıza göre.
Enemy is banning.
Şuna dikkat edin ama. İlk pikte misiniz değil misiniz? Veya karşıya ne salarsanız size tekrar pikler geri döner mi dönmez mi bunu düşünmeniz lazım. Osman Baba köle olurum sana demiş. Adamsın. Şimdi pikler zaten hepsi banlanıyor. Bakayım. Bu da banlandı. Güzel. Bu beşi banlanıyor.
Your team is banning.
Büyük ihtimal aynen Kaja banlayacağız. Başka Claude, Claude açık. Claude'u banlasak Kaja alırlar. Kaja alsalar Khufra yaparız. Khufra oynayabilirler mi? Solodayım ya. Şu an Claude salamam. Normalde salarız düşürürüz ama şu an salamayız. Banla. Change, Esmeralda, Zhao, Ling.
Enemy is picking.
Bu dördü özellikle çok güçlü. Yanında Zhao, Yeniçer, Kaja. Ee, solodaysanız tabii ki yine Claude. Bu sekiz pick şu an çok önemli abi. Bu sekiz pick üzerinden genelde meta dönüyor. Bizim serverda en azından. Ee, kalırsa Claude'u alıyorlar. Aha Kaja'yı aldılar.
Please pick a hero.
Kaja var mı? Ya yazamıyorum şu klavyede. Hayır. Valeri. Aa, şimdi Valeri de almamız lazım. Ama Valeri alamayız. Valeri salacağız. Yapacak bir şey yok. Tanka ihtiyacım var. Uco. Maç oynamak için girdim ama. Hylos mu? Evet. Umarım carry almazlar.
The enemy is
Carry alırlarsa bir anlamı kalmaz. Ulan maça oynayacağım dedim. Bu herifin de sadece maça öne çıkarması var. Bize maça falan salmaz. Başka bir şey oynayacağız. Bir de carry oynasam dün carry videosunu attım. Şu an alınabilecek en iyi pick carry.
Your team is picking.
Alacaklar, sıkıntıya oluşturacaklar bize ya. Hmm. Şu şey nerede? Maşa. Maşa piki atayım da bakayım salarlarsa belki.
S dört diyordur. Niye gösteremiyorum? Niye gözükmüyor? Maşa banlandı falan mı? Yo. Aldı Maşa'ya bak. <clears throat> Herif sadece Maşa'yı göstermiş. Alsın oynasın artık, yapacak bir şey yok.
The enemy is
Maşa'yı da yarın atarız. Bir aksilik olmazsa. İnşallah. Ee, şu piklere karşı da ne fena oynanır var ya. Üf, bir zırlarım, bir zırlarım ama nasıl zırlarım. <laughs> Valirler hep karşıya gelince can yakıyorlar. Herifler canavar gibi oynuyorlar, dürtüyorlar, darlıyorlar. Bize gelen valirler de fıs. Guni ve Roger. Roger piki kötü değil. Guni piki de saflaştır almazsak sıkıntılı bir pik.
Please pick a hero.
Şimdi bize ne kaldı? Bize mid lane kaldı. Mid lane'de A D C mi oynayalım? Hayır, olmaz. Aslında Kimi var ya, Kimi çok güzel oynanır şu an. Kimi, Bruno, Irithel, Clint, Granger yapacağım. <clears throat> Orta koridora gideceğim diye de belirteyim. Bunu Lightborn yapalım. Yine en güzeli bu. Saflaştırır mı? Evet, saflaştıracağız. Bu buradan olacak. Ee, bir de sizlere bir şey daha soracağım. Ee, bir ara niyetlenmiştim de <laughs> yapmamıştım galiba. Her videonun girişine e, kullandığım amblem setini ve kullandığım ekipman dizilimini böyle iki üç saniyelik bir görsel şeklinde bırakmamı ister misiniz? Her videonun girişinde. Sürekli Feni oynasam bile. Yani onları ayarlayacağım. Meta değişmedik, meta değişmediği sürece ve amblemler değişmediği sürece ki yani kolay kolay değişecek bir şey değil. Hep aynı şeyleri kullanıyorsunuz zaten. O maç ne kullandığımı böyle herkese merhabalar dediğim anda ekranda ilk başta işte amblem seti, hemen o kaybolduğum altında bir de e, build eşya dizilimini görmek ister misiniz? <clears throat> Sizlere bağlı. Aslında dediğim gibi bilmeyenler var galiba. Çok fazla abi şunun build'ini at, kardeşim şunun build'ini at diye mesaj geliyor. Oyunda kahraman sıralaması kısmına girdiğiniz zaman orada global oyuncuların, dünya çapındaki oyuncuların build'lerini görebiliyorsunuz.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bakabilirsiniz aslında oradan ama yalnız biz kötü pick demişiz bu arada.
Smash them!
Ha, Selena sola gidecek.
All troops deployed!
Ama yapmak, yapacak bir şey yok. Hasar olarak A D C almak zorundaydım. Selena piki gereksiz olmuş birazcık. Oyuna birazcık odaklanabilir miyim? İzninizle. Hemen şunu şöyle birazcık açalım. Dayak yemeyelim hocam. Hocam dayak yemeyelim. Dayak yemeyelim boş yere. Tamam. Hocam bunu alalım. Bak görüyor musun? Bak balillere bak balillere. Canavar gibiler. Canavar gibiler canavar. Zorlama abi zorlama zorlama zorlama. Herif sınırsız yeteneğe sahip. Çık. Tutturduğu müddetçe. Bak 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 bak. Maşa gel maşa.
Wait.
Görmez ki. Ben şuraya alalım. Sağ ol kardeşim.
Launch attack.
<coughs> Önce buff'ı alalım abi. Maşa neler yapıyor? Kanka gelemeyiz oraya. Aldı mı? Çalmış güzel. Bütün ormanları almamız lazım. Lütfen dikkat eder misiniz son vuruşuna? Çok teşekkürler.
First blood.
Elin mahreminde bu kadar gezersen gelir tokadı yersin kardeş.
You have slain an enemy. Thank you.
Son yerde red buff patladı galiba. Fazla vurdu. Gözüm haritada. Çık oradan.
Ult is ready.
Bunu bekleme süresi yapalım.
Launch attack.
Güzel. S S atmışlar. Helal be kardeşim. Kıymalı pu- Iiii.
Sorry.
Kıymalı puding mi? <coughs> Adama çaldırdık lan adama.
Enemy has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Hepsine kafa attı adamım benim. Kufra ne yapıyor?
An enemy has been slain.
Hey yavrum. Dün kulüpte bir Hylos oynadım. Abi çar bir vuruyor, bir vuruyor. Böyle saçmalık olamaz ya.
Turtle resurrecting soon.
Yeni gelen pasif resmen Hylos için gelmiş. Çok sağ ol kardeşim Ruyuk. Çok teşekkür ederim. Beklediğim hamle buydu gerçekten.
Ult is not ready.
Gençler bir buff operasyonu yapmamız lazım. Şunları bir alalım. Gerisini düşünürüz yine. Sakin olun siz. Aslında karşıya mı bassak ya?
An ally has been slain. Killing spree.
Red buff var. Red buff'ı alıp bir fight çevirebilirsem fight çevireceğim. Üzerine hemen Turtle'a girmem lazım. Kaplumbağayı da alalım. Boşa bekliyor orada. Çıkma. Aslında aşağı gidip Guni'yi de düşürebiliriz ama. Neyse dursun bakalım. Şimdi.
Initiate retreat. Ally has been slain. Mega kill. Ally has been slain. Double kill. Thank you. Has been slain. Triple kill.
Güzel. Kaplumbağa buff'ımız var. Ama tabii ki önceliğimiz kule.
Attack the Lord.
Lan vurmamışız.
Has been slain.
Güzel, o da orayı kesti. Nice.
Skills in cooldown.
Oyunun kilit koridoru top lane abi ya. üç mid yapılmıyorsa en azından.
You destroyed a turret. Request backup.
Saflaştır aldık da hiç kullanmadık be.
Request backup. An ally has slain the turtle. Well played.
Şuraya bir gelsenize.
Backup.
<laughs> Gitseydim demek ki beni harcayacaklarmış orada.
Ally has been slain. Enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Nasıl durabilir ultin? Ah, Khufra'yı son anda gördüm ya. Ah. <laughs> Sağlık olsun. Blue buff'ım da red buff'ım da çıkıyor zaten. Aynen. Güzel. Khufra base atıyordur diye düşündüm.
Your team destroyed a turret.
O arada tam W'm yoktu. Gördüm ama refleks veremedim çünkü hiçbir şeyim yoktu. En azından bir W'muz olsaydı ikinci yeteneğimiz çıkabilirdik. Ya top lane'in şöyle bir esprisi var şimdi. Top lane'in hemen düştüğünüz zaman
Your team destroyed a turret.
abi karşına iki kişi geliyor, tamam mı? İlla burada kalıyorsun. Çıkmayacağım buradan diye diretiyorsun. Ben zırlıyorum videolarda solo lane'de solo lane oynamayın çıkın mid'e falan diye. Sonra orada ölüyorsun, sonra yazıyorsun abi aşağıya. Mid report, bir kere gank gelmedi. Efendime söyleyeyim, ondan sonra bir kere daha ölüyorsun. Adam oradan sonra dakika üç oluyor. Kuleyi açıyor. Buradan ormanlarını falan kesiyor. Bütün harita görüşünü kendi eline alıyor. Sen de ondan sonra Adama laf anlatacağım diye kanser oluyorsun. Herif de oyun sonuna kadar senin oynadığın mid'e hakaret ediyor. Sayıyor, sövüyor vesaire vesaire.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Oğlum ben çok tehlikeli yerlerdeyim. Ne yapıyorum ben burada? Niye böyle bir şey yaptım?
An ally has been slain.
Allah razı olsun ya.
Enemy rampage.
Gördünüz değil mi Selena'nın yaptığını? <laughs> Ya şanssızlık vallahi. Tamam ciddiye alacağım. Tamam yine cıvıttım. Baksana Roger'a nasıl vuruyor. Kesemezsin ki onu. Oyun başından beri bir kere işime yarar ulti attı lan. Şurada attı. Valeri kestirdi. Bir kere ama sadece. Dakika yedi buçuk. Teşekkürler yüce gönüllü kardeşim.
The enemy has slain the turtle.
Aslında bitmen savaş değil ya. Yedi Deniz'in kılıcı mı yapsam? Yedi Deniz'in kılıcı deneyeceğim. Sonra kritik yapacağım. Bitmeyen savaş çıkmayacağım galiba. Çıkabilirim.
Our turret has been destroyed.
Dur neyse oyuna bir odaklanayım da gençler. Yoksa satacağız maçı.
Ult is not ready.
Yok ya. Guni'ye bak Guni'ye.
You have slain an enemy.
Bak sen şu işe ya.
Enemy unstoppable. An enemy has our turret is under attack.
Bizim maşayı kestiler hoca. Oy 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 oy. Ben size kurban olayım. Gel buraya. Bufflar. Hah. Yalnız bizimkiler ölmüş lan. Benim suçum yok. Ben sattım gibi bir şey söyleyemezsiniz. Çünkü çıkmaları gerekiyordu. Ben dönmüşüm. Siz de dönün bir zahmet. Bana ne? Bana ne yani?
Launch attack. Shut down.
Üf, ne yapıştırdık lan?
Thank you.
Kritik yapacağım. <clears throat> Bilmiyorum.
Our turret is under attack.
Bitmez savaş çıkarsam da ondan sonraki tam olarak çıkarım ama şu an çıkmayı düşünmüyorum.
Our turret has been destroyed. An ally has been slain.
Yavrum onlar seni harcarlar be.
Initiate retreat. Killing spree. Enemy unstoppable.
Tamam ben bir şey yapacağım.
Initiate retreat.
Tamam. Garanti mod oyununa geçiyoruz. Yoksa kaybedeceğiz. Belli oldu.
Lord resurrecting soon. Our turret has been destroyed.
Maşaya alan oluşturmamız lazım.
Your team destroyed a turret.
Şey değil mi? Tam lordluk alanı ha. Gel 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 gel.
Back up.
Gel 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 gel. Hepsi yukarıda, hepsi yukarıda.
Çık.
Initiate retreat.
<laughs> Çık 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 çık. Ah be kardeşlerim. Azıcık uyanık olun be. Hop.
Wait.
Ölmeyelim abi.
Enemy missing.
Neden maşa? Neden maşa? Anlat kardeşim birazcık. Neden? Bak kızmıyorum. Kötü bir şey demiyorum ama neden? Ömer gibi bağırmak istiyorum. Neden? Neden Eyşan? Hepsini yine kaçırıyoruz. Maşallah.
Request backup. Your team destroyed a turret. An ally has been slain.
Tylos'cum. Gereksiz bir tanklama modülüyle. Ya işte bak sonunda işi yaptım be oğlum.
Down. Mega kill.
Yalnız çıkacağım bitmeyen savaşı.
Your team destroyed a turret.
Şunu bir çıkalım.
You destroyed a turret.
Tamam, bir kuleyi açtık. Bunu kestik lan bu arada.
Unstoppable.
Güzel.
Double kill. Your team destroyed a turret.
Hey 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 adamım.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Oy!
Your team destroyed a turret. Launch attack.
Bitti de işte. Oo, Roger tutar lan. Allah. Ona kafa atmamam gerekiyordu.
Double kill.
Yeah! Güzel. Bir el daha girelim.